Dışarıda da evet.
Büyük bir heyecanla içeri gireceğiz. Bakalım bizi burada.
Hazır mısın dayı?
Ben hazırım da.
Dayı yolda giderken bayılıp düşme. <laughs>
Ama çok heyecanlıyım. Yapacak bir şey yok. Gireceğiz, göreceğiz. Gel bakalım ne var içeride.
Hadi, hadi bismillah.
Size kolay gelsin. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni motorla bol bol yine görüşeceğiz. Başınızı ağrıtacağım.
<laughs> Dayı çok da bol görüşme.
<laughs>
<laughs>
Yapan, severek yapan genç çiftçilerin olması bizim için çok önemli. Bundan sonra desteklerimize de bir eksiğimiz olursa Allah'ın izniyle arkanızdayız, yanınızdayız yani.
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah, evet.
Selamun aleyküm abilerim, abalam, kardeşlerim, arkadaşlarım. Çelik Çiftliği YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet abi, kahvemizi aldık. Bir yolculuğa çıktık.
Bugün Namık abinin motora bakmaya gidiyoruz abi.
Keyifli, konforlu bir yolculuk bizi bekliyor.
Evet.
Şu keyfi, şu konforu Starbucks'ta bulamazsın abi.
Kahvelerimizden.
Aynen.
Starbucks kahvelerimizi hazırladık. Şimdi Afyon yolundayız.
Aynen öyle abi.
Namık abim bizi bir yere götürüyor. Soralım bakalım nereye gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Abi şimdi ee, bildiğiniz üzere biz traktörü vermiştik. Öbür yetmiş yedi on altı Dyna V T'yi.
Evet.
Onu verdik. Şimdi ee, yedi S yüz seksen aldık.
Ciğer.
Dyna altı. O gelmiş bayiye. E, Demireller Afyon Ferguson bayisine.
Hmm.
Oraya gidiyoruz.
Aynen.
Bakalım bakacağız traktörümüze şöyle.
Yak.
Yenilikler neler var, neler yok.
Hadi.
İstediklerimiz gelmiş mi, gelmemiş mi?
Ben herhalde belki kimi.
Nasıl bakalım gideceğiz, göreceğiz.
Yok.
Kendi orada gibi.
Heyecanlı bir şekilde seyahatimize başladık.
Evet abi, güzel bir seyahat. Şöyle tabelayı da göstereyim.
Yolumuz tarlamızı çekmesene, burası pancar yüz yirmi dakika.
Afyon'a kırk altı.
kırk altı,
<laughs>
Geçti geçti.
kırk altı kilometre sonra Afyon'dayız.
Evet, daha bizim tarla aşağıya kadar devam ediyor.
Evet.
Evet.
İsmail'im aha burada.
Bu sene pancar burası icara verdik.
Evet. Pancar yerler abi.
Geçen sene danelik mısırdı İsmail'im.
Ee arkadaşlar ne yapıyorsunuz bakalım görüşmeyle?
Vallahi yine Namık abi, sen ne yapıyorsun?
İyi.
İsmail'im, sen eklemek istediğin, konuşmak istediğin, kameralara söylemek istediğin birkaç bir şey var ama.
Hadi. Yok be, benim hiçbir şey.
Yalnız benim dikkatimi çekiyor.
Söylemek istediğim hiçbir şey yok abi.
Hala videoya alışamadın. Bak bu senin on beşinci videon falan.
<laughs>
Niye alışamıyor?
Hala böyle bir sessiz, bir gergin, böyle bir kasıntı duruyorsun.
Abi sal kendini ya.
Bilemiyorum abi.
Neden öyle oluyor?
Bilemiyorum.
Kameralara alışkın bir arkadaş değilsin ondan mı?
Olabilir.
Ama alışman lazım işte. on beş video oldu.
<laughs>
Hadi gari.
Alışacak.
Sabote etti abi.
Sabote ediyor.
Sabote et.
Evet abi.
Vallahi böyle abi.
Güzel bir yolculuk oluyor değil mi? Geçenlerde bizim Massey'i beş S almaya gittiğimizde de yine böyle
Yani.
Montunu çıkarır.
heyecanlı bir yolculuk olduydu.
Değil mi?
Yanarsın montunu çıkarır.
Aynı hissiyat bende yine devam ediyor dayı.
A- aynı abi. Ya bu bizde demek ki bir hastalık.
<laughs> Değil mi?
Bir ne diyeyim sana bir ee, aşk, sevgi.
Heyecan harbiden de aşk, sevgi
Ya abi motor oldu mu bir başka oluyor.
bir başka oluyor.
Motorum da motorum.
İçeride mi böyle heyecanlı oldu? Traktörde mi dayı?
İçer bu kadar değildi ya. Bu
Abi
Değil miydi?
traktör bir başka.
yo.
Bu kadar değildi sanki dayı.
Ha bu kadar değildir de.
He, yine heyecanlıydın ama evet.
Heyecan vardı ama da içeride bu kadar değil. Ya içeride alışkanlık var ya.
Aynen.
Yani
Bir de kırmızı kadar seni cezbeden bir renk yok.
evet, evet.
Sarı olduğu için bu kadar cezbolmadıydın.
<laughs>
Kırmızı böyle kanın kaynatıyor dayı.
Abi bak benim en çok sevdiğim renkler kırmızı, beyaz.
Fokur fokur oluyor. <laughs> Evet.
Bunları ben çok seviyorum. Onun için kırmızıya ve beyaza karşı ayrı bir şeyim var. Ne derler ona?
İlgin, alakan.
İlgim alakam var.
Evet.
Onun için kırmızıyı, kırmızıyı gördüm elim ayağım koyuyor.
Zafiyet.
Bak şu arabayı da kırmızı olsun dedik. Şu olsun dedik.
Aynen. Eğilmişmiş.
Kırmızı olsun, beş fazla olsun diyorsun dayı ha.
Ha dedik ama ada mavisi mi gök mavisi mi neyse bunun rengi ondan gel.
Ama bu da güzel. Bu da güzel.
<laughs> Olsun, sen yine de kırmızı motor
Bunu da sevdik biz.
Sen
aldın dayı.
Şu an hiç.
biniyoruz işte ya.
Evet. Bunu da mı süre süre geçeceksin yoksa evimize kadar
Tereddüt edemedim. Vallahi hiç güzel.
Yo yo.
geçecekler mi?
Bunu arabayla dükkan önüne geçecekler. Ee, dükkan önünde güzel bir hani içeride örde de çektiğimiz bir video vardı ya.
Burada inecek ha. Ha.
Evet.
Yine
Alev alevdi. Kaç? Yüz
Çok
nasip olursa.
bin mi izlendiydi o?
çok çok daha ne üç yüz küsür bin izlendi diye biliyorum ben.
O inceleme videosu üç yüz bin izlendi herhalde.
Öyle mi?
Alış mı yüz bin izlendi?
Dur
Hayır abi.
Ha inceleme yüz, diğeri üç yüz bin falan izlendi dediğin gibi
abi hemen bakalım.
İşte
Hemen bakalım abi.
dayı.
öyle bir şeyler.
Ama, ama oğlum haklı bu konuda.
Evet ben öyle hatırlıyorum.
Ben biraz takip etmemişim.
Yine öyle bir video çekemeyim.
Çekem inşallah dayı.
Motor oradan kamyona sardılar getirirken biz Ali Bey köyün burada bekleyem köyün burada.
Hı hı.
Drone'u kaldıran ben Ali abiye diyeyim ağır ağır gitsin şöyle bir şeyler bir şeyler yapam.
Bir şeyler
Yapalım.
Bu da
ayarlayalım hemen.
Şov yaptım. Önde şey falan var mı senin böyle kaldır indirme?
va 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 va.
Hepsi var mı?
Önceki motorunda da var mıydı be?
Vardı. yetmiş yedi on altıda vardı.
Ha.
yetmiş yedi on altı ile yedi yüz seksenin arasında şu anki bildiğime göre uydu farkı var.
İş, bir de iç dizayn farkı var değil mi?
Ha bir de iç dizayn farkı var.
Hmm.
Uyduyla iç dizayn var.
Full modeli mi gelecek bu?
Full full exclusive işte.
Ah, maşallah. E şimdi madem oraya gidince incelemeye devam edem.
He.
Değil mi? Orada detaylıca gale İsmail'in bize tanıtır anlatır.
Aynen öyle abi. Bakarız belki. Aynen anlatır.
Ben size masaya anlatayım ben.
Evet. Orada başka traktörler de onları da gösterir.
Aynen showroom'da belki başka traktörler de vardır. Onları da kaydederiz.
Evet.
Keyifli bir video, keyifli bir yolculuk bizi bekliyor. İzlemeye devam edin abi. İsmail'in bir geçiş.
Geçiş yap. Ha. Evet değerli takipçilerimiz, showroom'a geldik. İçeride traktörümüz bizi bekliyor.
Evet abi geldik.
Dışarıda da evet.
Büyük bir heyecanla içeri gireceğiz. Bakalım biz burada.
Hazır mısın dayı?
Ben hazırım da. Geçiş yap.
Dayı yolda giderken bayılıp düşme.
Ama çok heyecanlıyım.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Gireceğiz göreceğiz. Gel bakalım ne var içeride.
Hadi, hadi bismillah. Dayıma eşlik ediyoruz. Arkasından arkasından dışarıda güzel bir Massey'in biçere. Dayı inşallah sarıyı da kırmızıya çeviririz.
Kim var? Ala Alaaddin. Alaaddin Bey burada mı ki acaba?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz, ben de bilmiyorum. Sen böyle sürekli çekecek mi?
Bir de ne? Ben kayıttayız abi. İçeri girer selamımızı veririz.
Ama bak önce dışarıdan girem içeri öyle geçelim.
Öyle yapalım. Dışarıya bir gezen bir. Şurada bir tane yirmi altı otuz satılmış Tuğba.
Heyecanı biraz daha oluşturan.
Oo içeride bir tane beş S gördüm. yüz on beşliğin dayı.
elli dört elli beş Dyna dört ve de bunu sana inşallah Namık Özur'a hayırlı olsun diye yazısını da göreceğiz değil mi?
Biçer mi?
Ha.
Biçer altı seksen var ya, yine altı seksen de alabilirim. beş doksan da alabilirim.
Bu ne?
Bu yetmiş üç kırk beş S Activa. Massey Ferguson'un yani Lavarde'yle ortak yaptıklarıydı. Sonra da
Sizinkiyle ne farkı var bunun şimdi? Bu da sıfır.
bu da, bu da sıfır. Bu beş sarsak bizimki altı sarsak.
Beygir gücü olarak çalışma kapasitesi
Aynı ya hemen hemen. Bizimki biraz daha kapasiteli, kapasitelidir diyemedim tam.
öyle mi? Hmm.
Dayı içeride kırmızıya çevirir misin?
İçeri onu konuşuyorduk şimdi.
İnşallah dedik. Sözünü aldık.
Öyle mi?
Onu <laughs> aldık dayı buradan.
Ya sözünü aldık diye bir şey yapma oğlum. Hayır öyle bir şey yok.
Demirel'den yetkililerine seslenim. <laughs> Dayıma bir tane biçer
Evet.
Dayımın biçeri, dayımın hayırlı olsun dayı.
geçeceğiz inşallah. Hayırlı olsun şimdiden. Ama oğlum.
Ya
<laughs>
Tut gale şunu.
hayır.
Kırmızıya çevirem şunu mu?
Hayır.
Kırmızıya çevirem sarıdan.
Hayır.
Bak. Kayış gibi akıyor.
Ne güzel. Beş tane sarsağı varmış.
Güzel. Ben makineyi seviyorum. Bunu da seviyorum. Bu da güzel de.
Evet.
beş seksenden ilerliyoruz.
Kırmızı olsun, beş fazla olsun.
Bakın burada Allah.
Namına dış görüntü falan.
Ay. Dayı önünde bir fotoğrafını çeken.
Aa.
Hadi gel.
Geç.
Şeydeki gibi.
Bir şöyle bir fotoğraf ver.
Heh.
Köyden indim şehire gibi.
He. İçeride önünde verem ya ama sen cam.
<laughs> Dayı dışarı, camdan ban şöyle.
Cam var arada.
<laughs> Camdan okşa.
Vallahi güzel. Çok güzel.
Şurada da yirmi altı otuz daha satılmış üç tane sahiplerine teslim edilecek, süslenmiş abi.
Evet abi.
Evet. Şimdi içeriye doğru geçiş yapıyoruz.
Ahmet ben
Bence geçem. Evet. Dayımın arkasında.
içeri doğru geçelim.
Burada bir tane daha beş S herhalde.
Sen kayıttan hiç çıkma.
Evet abi şimdi çıkmayan mı?
Çıkma çıkma. Belki uğraşmıyor.
Ha, içeride müsait olup olmaz diye kayıttayız. Neyse devam edelim.
Kayıtta da.
Kamera kayıtta mı abi?
Kayıttayız abi.
Kayıtta abi.
Pazarlık mı edeceğiz hemen?
<laughs>
Aynen.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hadi abi burada işte.
Sağ ol abi.
<laughs> Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Evet, şurada bir tane Massey'in ilk traktörlerinden. X otuz beş olmasın. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı günler. Merhaba hocam.
Sağ ol abi.
Evet dayı.
Vallahi.
Şu yazıyı bir çek.
<laughs>
Yazıyı
Tam netlemedi. Evet. Ergun Tarım hayırlı olsun demiş. yedi S yüz seksen. Dolu paket. İçeriden de uydulu. Yalnız içerisi de çok kalite.
kapalıydı.
Dayı bu da mı kırk iki can?
Bu da kırk iki, bunun kaça kaçtı la?
kırk iki balon.
Bu yetmişe. Öbürkünden bir numara büyüktü bu.
Hmm, tekerle.
Ha bu altı yüz yirmiye yetmiş kırk iki. Öbürküsü altı yüz elliye altmış beş kırk iki idi.
Şimdi şuna bir açıklık getireyim. Diğer yetmiş yedi on sekizde hemen hemen aynı iç dizaynla uydu alıcısı farkı var.
Abi öbür tabi kabin farkı, bundan sonra konsol farkı, şanzıman farkı.
Şanzıman mı farklı? Evet, bu Dynavit'ydi.
Tabi canım bana ne söylüyorsun?
<laughs> Doğru.
Müdürüm burada, Alaaddin müdürüm burada.
Yani.
Ama arkasından alakalı çok değişiklikler var abi.
Aynen, ondan daha farklı. Orasını sen biliyorsun artık.
Öyle mi? <laughs> Yani bunu incelemiştir.
Orası senin.
Şöyle ooo.
Arkası biraz daha <clears throat> rahat olmuş. Şu bak şuraları biraz daha açmış.
Farklı değil mi?
Öbürkünde mesela çift sürerken buraya çok toprak yiyordu. Kablolar falan var ya.
Evet. Evet.
Bunlar şey yapıyordu, bak burayı açmış, burası biraz daha iyi olmuş.
O, o zaman baya baya bir değişiklik ve dayı.
Valla arkasında alakalı çok değişik var.
Sadece
Şu pistonluğa bak biraz daha iyileştirmiş.
Yarın ne olacak gelin?
evet.
Şu, şunları öbürkünler şuradaydı.
Akşama kadar.
Hı hı.
Bak bu biraz daha iyi.
Çok geniş bir alana şey olmuş. Seninki bu kadar şey değildi sanki.
Tabii.
yetmiş yedi on altı dardı, basıktı.
Değil, o biraz daha şeydi.
Bu dediğin gibi baya bir alana yayılmış.
Abisi geldi.
Şuna.
Bu biraz daha geniş.
Oo, maşallah maşallah.
Abi o değil de öbürküne boyum yetişiyordu.
Arka...
Buna nasıl yetişiyorum ben?
<laughs>
Şuraya yetişti. Şuraya. Buraya buraya.
Dayı üstünü başını hep batıracaksın yalnız.
Ayakkabı. Ayakkabı.
Açılıp kapanır tabureli oluyor ya. Yanına küçük koyacağım bunu, hemen onunla ince koltuğun altına vuracaksın.
Vallahi.
Ayarlayacaksın, gideceksin.
Açacaksın kapatacaksın. Ya da topuklu ayakkabı yaptıracağız, ne yapacağız?
<laughs> Takır takır geziyor. <laughs>
Yo yo. Vallahi.
İç askıyı beğendin yani arkayı.
Abi çok güzel. Arkası çok güzel olmuş abi.
Hmm.
yedi bin yedi yüzden sonra değil mi?
Aynen. Şimdi öncekinden ben te- şeyi, tecrübeyi, çıraklığı atlattık ya.
Tabii.
Bunda gördüm bak, bu biraz daha iyi olmuş arkası. Şunları delikli yap mesela, şunları delikli yapmıyor ya. Cıvatalı yapıyor onları ya.
Hmm, şöyle.
He, onu şöyle ayar delikli olacak.
Zeki gibi böyle.
Dayı onu Ferguson'a yaz gali. Şey olarak, öz eleştiri olarak.
O güzel. Yanmalar tamam. İyi, bunda yan reflektörler yok. Bunlar çok görüntü kapatıyordu aynada.
Öyle mi?
He aynen.
Kapatıyor, gereksiz bir şey, müşteri de onu istiyor. Geçen beş S yaptığımız adam
Oo, on.
Görüntü olarak beğeniyorlar sanırım durum.
aynen görüntü olmak yanında reflektör olsun diyor müşteri.
Şuranın da kapağı yok.
Yani bence.
Oh iyi. Öbür motorda tam iki sefer mi üç sefer mi ne aldıydım.
Kırdın değil mi oraya?
Uçtu o.
Aynen, bir de kırılıyor.
Ne?
Şurada kapak vardı şöyle.
Burada kapak mı vardı? Ee?
Uçuyordu plastik kapak.
Ha, demek ki abi iyileştiriyorlar.
İyileştiriyorlar abi.
Onda T L S süspansiyon vardı değil mi?
Ha.
Vardı vardı.
Bunda da var mı?
Bunda da var.
<laughs> Dayım valla acar inceleme yapıyor.
İncelesi incelesi. Heyecanlı ya şimdi, o heyecanını böyle çıkartıyor, gösteriyor.
Evet. Dayı incelerken duygu düşüncelerini de bize aktarabilirsin.
Şu an
Süleyman abi mi çek?
Süleyman abim. Merhaba.
Hayırlı olsun.
Kompresör burada da var.
Allah razı olsun abi.
Sonunda istediğiniz motor geldi.
Vallahi geldi abi.
<laughs>
Vallahi aynı.
Evet, buralarda bir değişiklik var mı?
Kompresör de aynı. Bunlar DEMİRELLER etiket değişmiş.
Etiket değişti değil mi? Etiket farklı.
<clears throat> Kaput değişmiş dayı.
Kaput değişik.
<laughs>
yedi S.
yedi S. Vallahi.
Güzel değil mi? Beğendin mi?
Vallahi ya. Beğenmeyecek dedim bile şuna bak.
Çil çil.
Çil çil diyor. Hamzi'ye, Ahmet Çaputçu'ya hayırlı olsun.
Abi. Beş eslerden.
Bunları standart olarak koyuyorlar herhalde.
Beş es'ten bağlayan mı?
Ha değilmiş.
Hı. Bağlayan. Ahmet. Beş es'ten bağlayan mı diyor.
Nasıl? Hı, hadi.
Bağlayan da gör.
Aha.
Vallahi görüyor.
Yanına Erkunt'u da takar.
<laughs>
Görüyorum ki.
Erkunt'u da takar bir tane.
Bak öbür yüz altmıştı, bu yüz seksen. Akıllanın oğlum. <laughs> Hepiniz bana bir yerde çekin. Kapısı açık mı abi?
Anahtar üstünde.
Oh.
Vay.
Hadi bakalım.
Geç hadi ilk. Bismillah.
İlk pozun ben abi abi.
İlk pozunu al. Oo.
Evet abi.
Ay.
<laughs>
Abi bu biraz daha farklı. Vallahi bu biraz daha
Farklı değil mi? Şöyle bir kontağını bir çevirsene dayı. Her tarafı bir ışık ışık eden. Massey'in bu iç dizaynı gerçekten çok güzel ya.
çok kabin içini çok iyi yapıyor abi.
Kul- kullanışlı bir de değil mi?
Aynen. Bak.
Her şey elinin altında.
Ferguson'un en çok sevdiğim, alıştığım şu abi.
Shuttle'ı.
Aynen abi. Adam bak şık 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 şık.
Çok elektronik, çok hassasiyeti güzel abi.
Mükemmel. Vallahi çok güzel abi.
<clears throat>
Fevkaladenin fevkinin de fevkini.
Tabii bunda o zaman bayağı bir full bir traktör bu. Şu sağdaki mesela tam tur çalıştırma şeyleri falan aktif. Bas bakalım buna. Alttaki.
Bu aktif değil bunlar.
Bas, ba bas mı?
Bu aktif değil.
Bas.
Bu uydu olunca aktif olur. Bu aktif değil o.
Ha, bu şey. Yarım tur çevirince direksiyon tam çeviriyor ya.
Ne ya? Boşalma. Aynen.
Bu özellik. Bizimkinde mesela aktif değil bununla hala.
Şunda aynı.
Aynı aynı.
Tamam.
İç dizayn aynı.
Teyip değişmiş bir. Teyipte telefon var mı ki lan?
Yok dayı. Ne yapıyorsun? Bir tane AUX'a Bluetooth şeysi var. Onu yapıştırıyorsun.
Ama burada var.
Bunu aktif edilmesi lazımmış.
Ettiriz.
Bunu ettirmen lazım buradayken iyi olur.
Oo, şura değişmiş ekran.
Hmm, bu da galiba ön şeyin ayarlarını falan yapman lazım.
Tabii. Ekran değişmiş. Dual kontroller. Oo. Namık abin bundan var ya.
Her şey yapar galiba.
Uçağa uçağa. Tamam.
Tamam.
Ayrıca bu motorumuzda uydu da var.
Bunu da çekelim.
Uydu sistemi de var.
Ama burada şey görsel olarak bir şey koymamışlar yalnız da yok mu ki?
Yo yo uydusu var. Uydusu kutuda dediydi Alaaddin Bey.
Ha, <laughs> zerre bir şey yok, yukarısı boş.
Yo yo. Var var.
Buna derim bu da. Ha, Spectre'un aktif dayı.
Aha burada. Aa aktif. Dört çeker devre dışı bırakma.
Şu anda onda diyor. Ha. Neyse bunları zamanla öğreniriz. Şimdi
Aynen öğreniriz bunları. Tamam abi. Vallahi.
basitçe de bir teknik özelliklerini alalım. yüz seksen beygir değil mi dayı bu traktör?
Abi bu he ee, altı nokta altı litre Akku Power motoru var.
Maşallah.
altı silindir, yüz seksen beygir, Dyna altı.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Ondan sonracığıma
Kaç ton?
vallahi onu bilmiyorum. Bunları daha hiç araştırmadım ama öğreneceğim bunları da.
Hmm.
Şurada reflektörümüz var.
Bu uçan şeysi.
Bu ne? Ha.
Bakalım da bakmasın.
O iş çok şey değil.
Bakalım da bakmasın.
Aktif şey değil. Bakmasın mı?
Vallahi bakmasın.
Ya bakalım gale şöyle. Yine. Evet abi içerisinde Namık abi çok beğendi.
Beğendi mi?
Beğendim abi.
Abi içerisi mükemmel.
Beğenilmeyecek gibi değil ki abi. Ev gibi var.
<laughs>
Motor yapmışlar abi.
Abi bu sefer bunun kabin öbürkünden biraz daha geniş gibi geliyor bana.
Bana da. Baya içinde baya baya küçük kaldım dayı.
Değil mi?
Evet.
Bu biraz daha geniş. Bu öbürkünden acık uzun gibi geliyor.
Burası kocaman değil mi?
Jokey gibi değil mi ya Namık abiye bir bakma.
Şuna bir binse be.
Namık abi bir Arap atına da binse, Massey'e de binse böyle bir klas duruyor. Böyle bir, ha, bir.
Allah Allah. <laughs> Hayır ben şimdi görüntüsünü merak ettim. Bu klasik acaba bunda da var mı?
Var mı? Namık abi sen traktörlere çok yakışıyorsun ya.
Evet.
Şunda da bir poz almak istiyorum senden. T yirmi ile.
Verelim kardeşim.
Bak bir bak bak. Ne yapıyorsun gari?
Tepesine çıkıyor. Dayı ben baktım boş. Dayım şu an kendini
Uydu mu ne?
Var mı?
traktörlere kaptırdı abi.
Maşallah.
Abi uydu. İşte bu motoru almamızdaki sebep ne? Şimdi bunun vizer.
Hassas ekim.
Evet, dokuzlu.
O, o- onu da söyleyelim.
Evet.
Şimdi abi bu traktöre aynı zamanda eee şakalak tarım makinalarından dokuzlu, mikro görünürlü, gübreli, elektronik sistemli tohumunu görecek.
Gübre atan. Hı hı. Bunun altını çiziyorsun.
Ondan sonra tohumlar üst üste gelmeme olayı, mikro görünür elektrikli, gübreler elektrikli, hem pancara hem mısıra ekim. Onun için yani biraz daha bu işi profesyonelleştirdiğimiz için şimdi böyle bir yüksek beygire çıktık.
Evet.
Tamam, öbür yetmiş yedi on altıdan da memnunduk. Ama tesviyede bazı yerlerde hani e, beygir ufak kalabiliyordu. beş metre olduğu için düşüyordu. E, bu ondan bir tık daha hem beygir gücü hem performanslı hem beygir gücünden faydalanacağız.
Performanslı olacak. Evet. Ben de bir şeyin duyurusunu yapıyorum. Ben de altı sıralı Amazon ekim makinesi aldım.
Yap abi. <laughs> Ya git ya.
Erkunt da biliyorsun ki bizim de uydu var.
He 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 he.
Sen yüz elli diyorsan ben yüz yirmi diyeceğim. Sana bu sene o, ovada ekim yaptırmayacağım.
Tamam sen sen yüz tamam sen yüz yirmi de gel.
Şunda bir poz ver bize.
Hangi ne? Bunda mı?
Şunda. Ha.
Bunlar ne alaka?
Bir, her traktöre yakışıyor ya. Bunda da yakışacak. Bir pozunu alalım abi. Lütfen. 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 Hayır bu.
Bir direksiyon oturman lazım.
Oturulur. Abi bizim otuz beş
İ X otuz beş olması lazım. İlk çıkan otuz beşlerden yeni İsmail'im.
Bu mu? T yirmi dayı
Ha.
bizi, gır, bizi kırdı.
bu.
Oturmuyor.
Dayı lütfen dedik. Senden bir ricada bulunduk.
Ama abi ayıp olur ya.
Şey olmaz dayı. Islak mendilimizden biz orayı hemen sileriz.
Şöyle
Of <laughs> yakışıyor mu? Vallahi yine harbiden yakışıyor ha.
T yirmi. Şeyini çek.
Dur şuradan görüntü alacağız.
Yazısını çek yazısını.
canavar.
Ferguson T yirmiymiş bu ha. Ben otuz beş sandım, değilmiş.
Vallahi.
İcatım diyor evet. üç nokta askı sistemini ilk yapan traktör Ferguson.
Öbürkünde
Neymiş?
üç nokta askı sistemi, arkadan gollar var ya.
Hmm.
Bir de orta golu takıyoruz falan. O üç nokta askı sistemi ilk Ferguson yapıyor. Daha sonra bunu işte Ford'a Mord'a satıyor bir şeyler.
Ama ilk geliştiren tabii ki de Ferguson olmuş İsmail.
Tamam abi.
Burada yine bir beş S yüz otuz beş.
Sizinkinden beş S.
Bizimkinin A'sı galiba.
yüz otuz beş mi değil mi? Bu sizinkinden değil mi?
Bizimki yüz yirmi beş.
Ha bu yüz otuz beş. Bu
Yine de yüz on beş gelmiş. Abi Afyon'da demek ki bayağı şey var.
Talip abi.
Ta, ta, talep var abi.
Devam edem.
Neden?
Devam edem abi. Biraz bir selam vereyim insanlara.
Tamam.
Ondan sonra videoya devam edem anlat.
Evet. Kayıt tekrardan devam ediyor İsmail. Bir motor geçişi yap.
Evet abi, sağ olsun Alaaddin Müdürüm de bize burada misafir edindi. Yeni traktörümüzü gördük.
Evet.
E, ikramlarında bulundu. Biz e, hem Çelik Çiftliği olarak hem kendi adıma kendisine çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Rica ederiz.
Artık sözü ona bırakıyorum.
Sağ olun, rica ederiz.
Evet.
Altıntaş bölgesi bizim e, Afyon ve Kütahya için önemli olan bölgesi. Büyük ova olan, ekim, sizin gibi profesyonel çiftçilerin olduğu bizim için çok değerli bir bölge.
Doğru. Eyvallah.
E, elimizden gelen hizmeti oraya vermeye çalışıyoruz. Gerek servis olsun, gerek satış destek için.
Allah razı olsun.
Kesinlikle.
E, biz bundan e, çok memnunuz. Sizin gibi e, işini iyi yapan, severek yapan genç çiftçilerin olması bizim için çok önemli.
Evet.
E, Bundan sonra desteklerimize de bir eksiğimiz olursa Allah'ın izniyle arkanızdayız, yanınızdayız yani.
Evet, eyvallah, evet.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bu bizim için çok değerli çünkü. Böyle kır, kırsalda kalmış, köyde kalmış yerlerde servis imkanı çok fazla olmuyor farklı markalarda.
Azdır.
Ee, ama Demireller'in servisi gerçekten bir telefon kadar uzağınızdayız deniliyor ya.
Güzel, doğru.
Aynen.
Gerçekten öyle. Bir telefon kadar. Afyon bize çok uzak değil. Bir telefon kadar yakınız. Kütahya'da da aynı şekilde hizmet veriyorlar. O yüzden e, bizim için çiftçi olarak, Türk çiftçisi olarak da Massey Ferguson değerli büyük bir firma zaten. Demireller'de e, servis ağı olsun, satış ağı olsun geniş hizmetler sunuyor. Biz de çok teşekkür ederiz size.
Rica ederiz. Müşterilerimiz büyük ki biz o yüzden memnunuz.
Evet.
<laughs> Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Evet. Evet, güzel oldu.
Ee, her şey için çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ederiz her zaman. Dükkan sizin.
Allah razı olsun.
<laughs> Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah abi, evet.
Evet abi. Şimdi bir servis bölümüne de göz atam.
Bir Gökhan Usta'dan onay geldi mi?
Hazır
Müsaitse.
Hazır mı?
Evet.
Ha, tamam. O, bir de aynen aşağı inen servis bölümünü de kaydedelim sizler için.
Bir de oraya bakarız.
Evet.
Aşağıda görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Evet, çok değerli takipçilerimiz, DEMİRELLER servis bölümündeyiz.
Aynen abi.
Ne yapalım abimle ustalarımıza selam verdik.
Servisteyiz bak, ustalar selam verdik.
Harıl harıl hummalı bir çalışma var burada.
Aynen. Üst katı gördük, showroom'u. Bu da servis bölümü.
Evet.
Burada hemen hemen bütün traktörlerin yedek parçaları var. Öyle ee, biliyorum.
Sadece Massey'e hizmet verilmiyor anladığım kadarıyla.
Tabii hani tek Massey olarak çalışmıyorlar servis konusunda, tam e, öyle biliyorum da yine de e, arkadaşım isim neydi?
Evet. Umut benim adım.
Umut kardeşim de burada çalışan bir arkadaşımız. Hani tek Massey üzerinde değil, farklı traktörlerin de e, bakım, tamir, onarım onlar da yapılıyor.
Evet.
Yani güzel, titiz, temiz. Gördüğünüz üzere şöyle bir genel açı alırsak Umut kardeşimiz de bize anlatmak istediği, söylemek istediği bir şeyler varsa.
Evet abi. Şöyle göstereyim.
Teşekkür ederim abi. Kendin anlattın zaten, dediğim gibi Tüm marka traktörlere bakım, yedek parça, her türlü şeyi uyguluyoruz yani.
Tamam. Tamam.
Gördüğünüz üzere.
Hizmet veriliyor burada. Burada biraz daha ağır hastalığa sanırım.
Yani hizmetli.
Mesela
Abi ağır hastasından ziyade ağır hastası da vardır. Normal bakımları olan traktörler de vardır. Hani mesela bizim öbür eski traktörü yağ bakımları geldiğinde veya herhangi bir şey olduğunda ben buraya getiriyordum.
öyle mi? Ha, bizimkini gelip Altıntaş'ta
Ha, bazen süre süre geliyordum. Ondan sonra ee, gerek kendileri gelip alıyorlardı.
ha.
Yani ben servis konusunda hizmetten çok iyi faydalandım. Çok memnunum abi. Hani öbür günleri bilemem. Ama ben şahsım adına öbürü yetmiş yedi on altıda çok memnundum. Yani şu parçayı istediğim zaman verdiler. Yani ellerinde abi hiç yatırmadım ben.
Senin traktörün hiç yatmadı yani o konuda. Evet.
Yani ustalar da burada. Geldiler arazide baktılar. Efendime söyleyeyim buraya getirdiğimde yağ olsun veya diğer bir herhangi bir parça olduğunda stoklarında mevcut. Bunlar da olduğu için ben yani traktörüm hiç yatmadı yani.
Evet, daha önce, evet.
Aldığım günden beri hadi taş çatlasın yatsa yatsa bir gün yatmıştır diyeyim hadi hadi.
Evet. Daha önceki sezonlarda başka traktörlerle bu yattığı oldu. Sezonun ortasında üç beş gün en azından yattı.
Oldu abi. Oldu. Oldu. Oldu.
Ee, dediğim gibi bu
Ama yani Massey Ferguson'la çalışmaya başladığımda, yani Demirel'lerle çalışmaya başladığımızda öyle bir sorunla ben hiç karşılaşmadım.
evet. Ne güzel.
Yani e, bir şey, bir parça veya bir şey istediğimizde, te-, teknik destek istediğimizde bunu anında cevap verdiler. Gerek buradaki ustalar olsun, gerek, gerek Gökhan Usta olsun. Yani adamlar her türlü desteği verdi.
Evet. Daha burada olmayan ustalarımız da var da.
Hele yani Gökhan abi, Gökhan abi kaç arazam arayıp ama sürekli telefonu meşgul çalıyor tabii. Adamın arayanı çok oluyor.
<laughs>
Ama ondan sonra on on beş dakika sonra geri bana dönüyor ne oldu diye.
Evet.
<laughs> Aynen çok yoğun çalışıyor.
Evet.
Yani durum böyle. Biz şahsım adına memnunuz. Diğer müşteriler de memnundur yani, öyle tahmin ediyorum.
Evet, öyle olmasa zaten bunun devamlılığı olmazdı.
Yani burada ustalarımız var yani. Genel işte bak.
Burada hepsi bir elde çalışıyorlar.
Ustalarımız da burada çalışıyorlar.
Çok da kalabalık. Burayı da çok meşgul etmiyor.
E, tabii canım fazla da meşgul etmeyen.
Şöyle çıkacak bir yerde bulur.
Ustalar tekrardan size hayırlı işler.
<laughs>
Böyle yedek parçaya girmen gerekiyor.
Yedek parçayı tanıt.
Bunu almadım. Abi çok teşekkür ederim. Size kolay gelsin. İnşallah önümüzdeki günlerde yeni motorla bol bol yine görüşeceğiz. Başınızı ağrıtacağım.
Hayır, çok da bol görüşme.
<laughs>
<laughs> Aman ha.
Ya hayır.
<laughs>
O anlamda değil. Şimdi yağ bakımları, servis bakımları gelecek ya garanti süreci olduğunda.
Ha.
Ondan da Umut kardeşimizle de bol bol görüşeceğiz.
Görüşürüz abi.
Evet, ağzına eline sağlık.
Evraklarda şeylerde.
<laughs>
Sıkıntı yok. Her zaman yardımcı oluruz.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abi.
Yani bu şekilde.
Bu şekilde servisi de var abi.
Evet, videomuzun sonuna geldik mi o zaman?
Hemen hemen geldik abi. Bitti. Yani burada anlatacağımız bir şey kalmadı.
Evet, bugün Afyon'daydık. DEMİRELLER, Massey Ferguson bölge bayindeydik.
Evet.
Bizim için güzel bir aktivite, gezi oldu. Namık abinin motoru gördük, onu kutladık.
Evet.
Hı.
Daha sonra burayı inceledik, işte böyle geldik, gezdik, dolaştık falan.
Güzel bir içerik oldu. Dayı ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Motorun da tekrardan hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim inşallah.
Allah kaza bela vermesin.
Allah utandırmasın dayı.
Hayırlı günlerde.
Amin. Amin inşallah. Gali kazasız belasız.
Amin.
Allah kullandırmayı nasip etsin.
Bizim mısırları ekersin yani bol.
Ekeceğiz. Ekeceğiz Allah'ın izniyle.
Ben de gelir drone'dan uçağa durmuştum
<laughs>
Oh yeter diyeyim.
<laughs> Namık abi drone görüntülerini izlemeye bayılıyor.
<laughs>
Massey ortada olunca böyle bayılıyor
Çok güzel değil mi? Bu
Sen ne diyorsun?
güzel.
bizim Çelik Çiftliği Instagram hesabındaki bir video ya, gece sürüşü.
Bak öp.
Üf, buna ben de bitiyorum.
Abi bak ben de bakıyorum valla öbür
Arada açıp açıp Namık abi gibi olmasa da
Massey Ferguson
öbür videolara da bakıyorum ben.
bu kadar mı kaliteli bir çekim olur?
reklam filmi çekilse o kadar çektirmiş.
Kaliteli mi lan?
Ya
Çok çok güzel.
Çok kaliteli.
Ben de dün dün izledim bak.
vallahi ben de çok.
Dün akşam izledim daha.
Değil miydi? <laughs>
Ha, bu kadar oldu.
Bak biçerden çektiklerimiz, öbür traktörden çektiğimiz drone görüntülerin hepsini ben sadece drone görüntüsünün olduğu şeyler var ya, e, saniyeler, dakikalar. Oraya getiriyorum videoyu. Oradan sen ne diyorsun
Terapi oluyorum değil mi? Şu ayakta
Ramazan'ın konuştuklarını önemsemiyorsun yanında ya.
abi?
sanki Fina hamamına girmişim böyle saunada.
Sen ne diyorsun?
Ortalık karıştırıyorum böyle.
Bak projektör olsa duvara yansıtacağım, öyle izleyeceğim koca dev ekranda.
Yansıtacağım.
Ay maşallah.
Ama şu anki şeylerle ilgileniyoruz.
Maşallah. Evet olacak. İmkanlar artırılacak, çoğaltılacak abi. Güzel. O zaman biz gidiyoruz. Hepiniz
Aynen.
Gidiyoruz abi.
sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere abi.